Canlı yayında olmasına aldırmayan Rahmi Özkan, ağzını bozdu. Sinan'ın suratına tüküren Rahmi Özkan, Allah senin gibi bir belayı kimsenin karşısına çıkartmasın. Allah'ın belası IRZ düşmanı herif. Tu Allah cezasını versin senin be, dedi. Sinan Sardoğan hakkında ortaya çıkan her bilgi şoke ediyor. Sinan Sardoğan sadece Arife anne dediği 64 yaşındaki kadına değil, başka kadınları da taciz etmiş. Bu listede kendi kız kardeşi de bulunuyor. Kardeşine cinsel içerikli mesajlar atan Sinan Sardoğan, Tokat'ın bir başka ilçesinde yaşayan köylüsü kadını da taciz edip kapısına kadar gitmiş. Müge Anlı ile Tatlı Sert programında gündeme gelen Sinan Sardoğan olayı ile ilgili araştırmalar devam ediyor. Arama motorları üzerinden programın hayranları tarafından Sinan Sardoğan öldü mü diye araştırılmaya başlandı. İşte detaylar. Günlerce Müge Anlı ile Tatlı Sert programında hem Müge Anlı'nın hem seyircinin sinirini bozmaya yeten Sinan Sardoğan'ın tutuklanmasının ardından insanlar araştırma yapmaya devam ediyor. Sinan Sardoğan öldü mü? Sinan Sardoğan intihar mı etti? Gibi detaylar araştırılmaya başladı. Müge Anlı ile Tatlı Sert programında kaybolan Arife Gökçe ile ilgili araştırmalar devam ederken programa konu olan Sinan Sardoğan tüm Türkiye'nin gündemine oturmayı başardı. Müge Anlı ile Tatlı Sert programında pek çok insanı kışkırtan Sinan Sardoğan programda herkesin dikkatini çekmeyi başardı.